Şenol Güneş sene sonu geliyor mu? Sergen Yalçın ile yolların ayrılmasının ardından takımın başına geçici olarak Önder Karaveli'yi getiren Beşiktaş için önemli bir iddia ortaya atıldı. Milliyet yazarlarından Şansal Büyüka, gazetedeki Dobra Dobra adlı köşesinden siyah beyazlı ekibin gelecek sezonda Şenol Güneş ile çalışacağını yazdı. Şansal Büyüka'nın köşesinde Şenol Güneş ile iddiasından bahsettiği kısımda aldığım haberin doğru olduğuna inanıyorum. Öyle yöneticilerden falan değil ama gelişmenin içinde olanlardan aldığım bir haber. Zaten sürpriz bir haber de değil. Şenol Güneş Beşiktaş'a hayırlı olsun. Yeni sezonda takımın başında görürsünüz ifadeleri yer aldı. Daha önceden Beşiktaş'ta görev aldığı 2015-2019 yılları arasında iki lig şampiyonluğu yaşayan 69 yaşındaki teknik adam son olarak A Milli Futbol takımında görev almıştı. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.